İmplant yapılmayacağı durumlar öncelikle şöyle sıralayayım. İleri derecede alkolizm, kötü ağız hijyeni, ileri derecede şeker hastalığı. Kötü ağız hijyeninden bahsettiğimiz kişi de defalarca diş hekimine gitmiştir, defalarca diş taşı temizliği yapılmıştır ama hiç dişini fırçalamıyordur. Ağız hijyenine çok dikkat etmeyen bir hastadır. Bu tip hastalara biz implant tedavisini önermiyoruz. İkinci bir implant tedavisi yapmadığımız hasta grubu ileri derecede şeker hastalığı olan durumdur. Şimdi her şeker hastasına implant yapılabilir. Aslında şöyle bir soru geliyor hastalarımızdan. İşte benim şeker hastalığım var, bana implant olur mu? Sizin şeker hastalığınız kontrol altındaysa, doktorunuzu, şeker hastalığınızı takip eden doktorun direktiflerine uyuyorsanız ve o ilaçları düzenli kullanıyorsanız ve sizin kan şekeriniz belli bir değerde stabil vaziyette duruyorsa size her şekilde implant yapılabilir. Siz aslında şeker hastası değilsinizdir. Ama hiçbir şekilde kontrol edilemiyor. İşte 400'lerin, 500'lerde, 300'lerde seyreden bir şeker hastalığımız var. Aşırı derecede kilomuz var. Bu gibi durumlarda biz kişinin doktoruyla konuşarak implantı yapıyoruz. İmplant yapamadığımız bir diğer grup ise kemoterapi gören hastalar. Bu hastaların kemoterapisi veya radyoterapisi bittikten sonra bu hastalara belli bir süre bekledikten sonra implant yapabiliyoruz. Bunun haricindeki kan sulandırıcı kullanan, kalp ameliyatı geçirmiş hastalar, şeker hastaları, kemik erimesi olan hastalar, hemen hemen bu söylediğim 2-3 grubun dışındaki tüm hasta gruplarına biz çok rahatlıkla implant yapabiliyoruz ve başarılı sonuçlar alabiliyoruz.